Evet, köpeğim bugün çok sinirli. Dokunamıyorum kendisine. Gördüğünüz gibi ayakkabım, terliğim maalesef paramparça oldu. Şu anda parçalıyor. Kendisine karışmıyorum. Çok sinirli, agresif. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi. Bir dakika, şu yan kamerayı açayım. Şu an benim kameramda iki tane kamera var. Hem ön hem arka kamerası var. Şu an siz beni arka kameradan görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi. Dokunamıyorum kendisine. Tabii ki işin şakası. Ayakkabıyı yeni almıştım bunu. Yani yeni derken 2 aylık ayakkabı. Bakın şu hale bakın, ayakkabıyı ne hale getirdi. Şu an biraz zoom yapayım. Bir dakika, kendi kameramı kapatayım. Evet. Ya anlamadığım şey şu. Ya başka bir top veriyorum kendisine, topla oynamıyor. İlla ayakkabıyla oynamak istiyor. Yani ayakkabıyı daha çok seviyor. Ben de ellemedim. Bırak parçalasın diyorum. Madem o kadar seviyor ayakkabıları. Şu gözlere bakın, maşallah var ya, süper bir köpek. Aferin sana. Parçala. Parçala kızım. Terlik de aynı şekilde. Şu an benim köpeğim tam 2 aylık 3 gün. Yani 2 ay 3 gün. Şu an 3. aydan gün alıyor. Yani hesabıma göre ayın 10'u gibi buradan uçabilirim. Moskova, yani Moskova'dan sonra Türkiye'ye geleceğim. Şimdi kamerayı kendime çevirmek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ayın 10'u gibi gelmeyi planlıyorum. Köpeğin pasaportu bitti. Türk Hava Yolları'yla irtibata geçtik yer için. Yani benim biletimde bir sorun yok. Türk Hava Yolları şunu diyor. Köpek için önce bir rezervasyon yaptırmanız lazım bir hafta öncesine. Eğer uçağımızda yer varsa şayet size kendi biletinizi satıyoruz. Yani şu anda benim için bir sıkıntı yok. Köpek için bekliyorum. Pazartesi sanırım bir haber gelecek kendilerinden. Eğer yer varsa uçakta köpek için. Çünkü iki tane köpekten fazla izin verilmiyor. Yani uçakta eğer farklı bir köpek varsa mesela, bir tane daha köpek varsa benim köpeğime izin verilmiyor maalesef. Bu yüzden. Ama şunu söyleyeyim. Rusya iç hatlarında şöyle bir durum yok. Örneğin iki köpek varsa üçüncü köpeğe izin veriliyor. Ama Türkiye'ye giderken dış hatlar için maalesef en fazla bir köpekmiş. Ben bunu iki köpek geçen söylemiş, iki köpek diye söylemiştim. Maalesef yanlış biliyorum bunu. Dış hatlar için sadece bir köpek izin veriliyor Türk Hava Yolları. Yani maalesef ikinci köpeğe izin verilmiyor. Umarım gideceğim tarihte başka bir köpek yoktur. En azından köpeğimi alabileyim.
Ha, bağış kısmına verebiliyorlar, yani kargo kısmına verebiliyorlar. Ben kargo kısmına vermek istemiyorum köpeğimi. Yanımda götürmek istiyorum. Onun için de şey dediler bana. 55 santim, 40 yükseklik, 50 de 20 santimlik bir kutu varmış köpekler için. Onunla işte kabin kısmına alabilirsiniz dedi köpeği. Eğer köpek 8 kiloyu geçmiyorsa, yani 8 kilo geçmiyorsa köpek kabin kısmına alabiliyoruz. Şu an benim köpeğim 8 kiloyu geçmiyor ama bu gidişle vallahi 10 kilo bile olacak. Çünkü habire yemek yiyor, habire yemek yiyor. Maşallah yiyor yani, hiçbir şey affetmiyor. Elma versem elma, muz, her şeyi yiyor. Çok sağlıklı bir köpek. Seviyorum köpeği ya. Köpekleri daha doğrusu çok seviyorum. Yalan yok. Köpeklerden çok korktuğum zamanlar da oldu bir zamanlar. Yani köpekleri çok sevdiğim halde bir köpeği gördüğüm zaman yolda yolumu değiştirdiğim zamanlar da oldu. Ama bu benim bir fobim diyebiliriz. Ama sokak köpeklerinden korkmuyorum. Bazı videolarımda gördünüz. Daha doğrusu birçok videom var sokak köpekleriyle ilgili. Gerçi çoğunu şeye koydum. Facebook'ta paylaştım. Onları bu şekilde beslediğim videolarım var mesela. Ama mesela örneğin bir evin köpeği varsa o köpekten evet korkabilirim çünkü saldırgan oluyor köpekler. Ne yapsam saldırıyor bir şekilde, başıma geldi bunlar. Bu yüzden korkuyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi hayvanları çok seviyorum ben. Gerçekten çok seviyorum. <laughs> Ve belki biraz bana güleceksiniz ama %100 deri olan bir şeyi giymiyorum, almıyorum. Yani parası için değil, yanlış anlamayın. 10-15 bin rubleye ayakkabı alıyorum mesela. Deri olmamasına dikkat ediyorum mesela. Hani kaliteli ayakkabı alıyorum ama deri olması önemli değil benim için. Kaliteli olsun yine giyerim ama çünkü biliyorum o deriler nasıl yapıldığını çok iyi biliyorum. Adamlar ne yapıyor? Canlı canlı hayvanların derisini yüzüyorlar. Bu şekilde katliama karşıyım ben. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim tavuk yemiyor musun, et yemiyor musun? Usulünce kesilirse evet yiyoruz tabii ki ama bu şekilde canlı canlı derisi yüzülen bir hayvanın derisinden yapılan bir ayakkabıyı, bir montu giymem yani, onu söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar diyeceklerim yok. Sadece böyle bir video çektim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.